Mısır'da vezirlik payesi Selahaddin'e verilir. Sultan Nureddin'den aldığı beratla tahta geçen Selahaddin, vazifeleri tevdi eder etmez mezalim divanını kurdurur. Böylece Mısır'ın ahvali bir bir ortaya dökülür. Şemse, Gülçehre'nin ölümünden sorumlu tuttuğu Mila hakkında verilen hükmün hesabını sorar. Sultan Nureddin, gözlerini hac ve ticaret yolunun üzerinde yer alan Kere'ye çevirmiş. Kontes Mila'nın ivedi Şam'a getirilmesini emretmiştir. Kahire'den sürülmeden evvel uğradığı teşhir cezası, Mila'nın kökleşmiş bir yarasını açmış, onu kalabalığın arasından çekip alan Selahaddin'e duyduğu kin, yerini karmaşık duygulara bırakmıştır. Kral Amalrik, odasında bulduğu buğdaylarla Kudüs Sarayı'nın içine dek sokulan Sultan Nureddin'e unutamayacağı bir ders vermenin peşindedir. İbelin, Kral Amalrik'i arkasına alan Katillo'nun mu yoksa halkının desteğini yanına alan Balyan'ın mu olacaktır? Mısır'ın ekabir takımını karşısına alan Selahaddin, halkının refahı için halifenin şahsi servetinin vezir sarayına taşınmasını ister. Halifeye iki gün süre verir. Selahaddin'in Kerek ve İbelin mevzularındaki tutumu Sultan Nureddin'i öfkelendirmiştir. Bu durumda Sultan Nureddin'in yanına Şam'a, Katillo'nun kellesiyle gitmek isteyen Selahaddin bunu başarabilecek mi? Devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.